Yangın değil mi ya?
Kız yavaş ol Masal, düşeceksin ya kızım. Bak. Git yat hadi. Daha telefon açmak yasak.
Hadi yeter.
Hadi yatağa Masal. Telefon açmak yasak. Yatsın uyusun. Telefonu yasak ki Masal. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray.
Az sessiz ol ha.
Ray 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 ray. İyi akşamlar Eda. Taşa la ray leyla. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray ray. Şarkı söylememiz de güzel bizim ya. Bakma sen de işte. Şey olmuyor arkadaşlar. Keyfim yok herhalde benim ya. Adım ara yazılmış. Ray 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 ray. Ray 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 raymış. Ray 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 ray. Adım ara yazılmış. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Ray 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 yazılmış. Ray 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 yazılmış. Ray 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 ray. Var var. Olsun be Eda, ama bizim kimseye ihtiyacımız yok ki kardeşim ya. Aman gelen gelir, gelmeyen kendi bilir. Eda'cığım.
Alnıma kara yazılmış. Biz kimseye güvenip kanal açmadık arkadaşlar. Ray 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 ray. Arkadaşlar her gün kalabalık olacak diye bir anlaşmamız yok kimseyle. Herkese zorla yayınımıza geleceksin diye bir şartımız yok. Yani isteyen gelir, isteyen gelmez. İkracığım görüşürüz kardeşim. Uzun videoları izleyin, destekleyin kanalımı. Arkadaşlar her açtığımız yayında on binlerce kişi olacak diye şey yok. Bu ünlü TikToker'ların şeyinde de öyle yani. Adamların her açtığı yayında illa kalabalık mı oluyor zannediyorsunuz siz? Her zaman olmaz yani. Ara sıra gelen gelir, bazen çoğunluk gelir, bazen keşfete düşürsün daha çok yoğunluk gelir. Adamın dikkatini çekersin, gelir adam. Yiğit Özkan. Tamam kardeşim. Alnıma kara yazılmış, taştan taşa, ray raylam, ray leylam. Alnıma kara yazılmış, ray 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 yazılmış, taştan taşa vurma beni, vurma beni,
Aşkım yatıyoruz.
vurma beni.
Görüşürüz. İyi geceler. Sessiz konuş.
Tablet verme çocuğa.
Yok yok, kaldırdım.
Tamam hadi.
Telefonları da kaldırdım.
Aynen kaldı. Alnıma kara yazılmış, taştan taşa vurma beni, vurma beni. Yiğit kardeşim 50 kere bize tatil yazdın ya. Atın şu Yiğit'i. Kimle konuşuyor bu boyuna tatil tatil yazıyor. Allah Allah. Bize tatil. Ne yapayım kardeşim size tatilse? Başka bir şey sorsana, bize tatil aynı şeyi niye yazayım? Allah Allah. Çocuk muyuz biz, bize tatil bize tatil.
Tamam İkra, görüşürüz güzel kardeşim. Bu oyuna bize tatil yazacağını Deniz abla nerelisin yaz. Ondan sonra başka kim var yazan? Yazın bakın arkadaşlar kimler var? <laughs> Kimler var yayında bir görelim bakalım. 59 kişi anca bakın. Aman bir etkileşim yaparsınız da yarın bugün on binlerce milyonlarca kişi gelir. Bakın arka plandan beri. Dost musunuz, düşman mısınız, nerelisiniz? Arka plandan beri ne bakıp durursunuz? Doktor musunuz, hekim misiniz, ne iş yaparsınız arka plandakiler? Allah razı olsun, izliyorsunuz, destekliyorsunuz da biraz da yazın da etkileşim olsun. Aynen. Bak. Yiğit Özkan Düzce. Ha, soru sor işte öyle. Düzceliyim yaz. Pırasa sapıyla oynarım yaz. Bir şeyler yaz. Aynen bak. Berkay Ses. Abi alalım mı analı kızlı bir tane diyor. Ben evliyim kardeşim zaten. Anam. Atmasaydınız adamı, niye attınız arkadaşlar? Kötü bir şey yazmadı herhalde. Analı kızlı bir tane alalım mı yazmış. Neyse adam atmayın arkadaşlar, adam küfür etmemiş. Şimşek ilk defa değil Türk denk geldi. Kardeşim uluslararası sularda yüzme sen de. Türk her zaman vardı zaten bu kanallarda. Ben hep yayınlardayım zaten arkadaşlar. Hoş geldiniz yeni gelenler. Yazın arkadaşlar yayın. Şey yazın. Şimdi yayında çok insan olmak istiyorsanız yazın. Arka plandakiler yazın. Arkadaşlar etkileşim yapın ki algoritma algılıyor zaten. Bunlar yapay zeka. Yayın ne kadar etkileşim yaparsa o kadar kişinin önüne çıkar. Çıkar. Keşfete düşer. Birileri keşfete yayar. Alnıma kara yazılmış. Ray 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 ray. Yorgundur da Nehir. Canı sıkkındır, yorgundur. Kimde moral kaldı? İnsanların hangi birimizde moral kaldı? Ben şu an çok mu moralli yapıyorum yayını? Beni tanıyorsunuz iyi kötü arkadaşlar. Ben böyle çökecek adam mıydım? Bak, hiç ben böyle yayın yaptığımı gördünüz mü siz?
Aynen. Arkadaşlar yayını biz şey yapmıyoruz. Yeniliyoruz sürekli. Ama her gün de 50-100 kişi gelecek diye söz vermedi bana kimse. Açıyoruz. Gören merak ediyor, bakıyor, gidiyor adam. Bakar. Adamın hoşuna giderse kalır. Gitmezse gider. <clears throat> Yapacak bir şey yok. Onu bak ikra bile çıkamıyor. İkra atalım sen istersen geçici olarak. Uyumak istersen atalım. Ben atabiliyorum seni hemen. Çünkü yatın arkadaşlar, yatın. Hadi. Yat. Oğlum eskiden kovuyorduk milleti, 50 kişi sabit kalıyordu lan. Yok atabiliyorum ya geçici olarak seni. Yarım saat atabiliyorum, gelemiyorsun da. Aynen çok zor bu oldu. Türkiye'de yaşamak diye bir şey mi kaldı? Tatil yok. Köle gibi çalış. Gece gündüz. Hiçbir yere tatile gidemem. İnek gibi çalış. Ders Kora, İsviçre'ye gelmek en büyük hayalim kardeşim. Kardeşim İstanbul'u bilmiyorum da bizim buralar bile 7, 8, 10 bin, 15 bin. Değişiyor yerine mevkisine göre. Aynen. Burası Türkiye kardeşim. Samsun. Sen nerelisin? Word. Nehir bedava da sizin o tarafta turizm yeri. Adamlar akıllı. Adam 2000 dolar kaç para yapıyor? 2000 dolar 64 bin lira yapıyor şu anda. Millet dolardan alıyor benim gibi hesabı. Ben de dolardan yapıyorum her şeyin hesabını. Bugün 1000 dolar 32 bin lira para yapıyor arkadaşlar. Haberiniz var mı? Madem her şey dolarla dönüyor Türkiye'de, o zaman dolar bazından yapacaklar millete verdikleri aylığı da. Millette para var be Nehir. Millette para var. Bir para bizde yok. Word. Kız mısın erkek misin? Word New York. Herhalde fena oldu.
Kardeşim <clears throat> giyeceğim tabii ki. Puma niye giymeyecekmiş? Bunu asgari ücret şeyken 11 lirayken fazla bir para vermedim yani. Üstümdeki tişört 800 TL'lik tişört. 11 lirayken asgari ücret. 12.000 TL'lik alışveriş yaptım. Kredim vardı. Yarı yarıya düştü. 6.000 liraya. Sağ ol Barışkan. Alınmıyorum ya. Doğruyu söylüyorum da. 12 milyarlık alışveriş yaptım. Bana kredim yüksek olduğu için 12 milyarlık alışverişim 6 milyara düştü. Alışverişte puanım yüksek olduğu için. İlyas Polat atıldı. Samsun aynen cimri kardeşim. Herkese vermiyorlar. Aynen. Sen erkek misin kız mısın? Mork. Yaş kaç? New York. Aha. Doruk hoş geldin. Aha. Aleykümselam. Mehmet hoş geldin. Ha, anladım. Yaş kaç? Work. Anladım kardeşim. En iyisini yapmışsın. En büyük hayalim İsviçre zaten benim de. Bugün 41 yaşındayım arkadaşlar. 20 yaşında keşke İsviçre'de olabilseydim. Türkiye'de yaşam bitti artık arkadaşlar. Bundan sonra çok zor düzelir. Dur sağ ol. Anladım. Ne yok. Habibi hoş geldin Habibi. Welcome. Sağ ol Doruk. Teşekkürler kardeşim. Hoş geldin. Alnıma kara yazılmış. Ray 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 ra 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 yazılmış.
Ray ray ray. Yaşa Leylam. İkra, sen yatmadın mı kız hala? Sen yatacağım yatacağım diyen sen değil miydin az önce? Günay Taka. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. İkra. Nasıl çok sakinsiniz? Fuat Güvendik, aleykümselam. Şerbet, şerbet, baklavanın üzerinde şerbet gibi arkadaşlar benim sesim. Duyana ninni gibi geliyor da bir türlü masala yaramıyor benim sesim. İyi, güzel saatte uyanmışsın. Nehir kız. Nehir kız. Sana bir silinko olsa iyiydi. Silinko. Abi nerelisin diyor. Fuat Güvendik. Samsunluyum Fuat. Enerji videoları çekiyordum eskiden ben. Vay anasını ya. Aklıma geldi. Aklıma bu aralar iyi değilim arkadaşlar ben herhalde. Aklım fikrim şeyde. Abi kaç yaşındasın diye. Kardeşim. Fuat'cığım ben söylemesem olur mu? Abi adın ne? Hava Adar. İsmail. Havacım. Artık hiçbir şeyin anlamı yok. Eskisi kadar güzel değiller. Ray ray ray. Kuat Tektir, hoş geldin. Yeni gelenler. Abi net Suriye. Melis Sener. Suri değil kardeşim. Türkiye, Türkiye. Türkiye, Türkiye. From Turkey. Artık hiçbir şeyin anlamı yok. Abi 7-24 götüreyim diyor.
<clears throat> Acımaz mı? Evet. Ne diyor? Melis Sensuri. Türkiye. Aynen. Abi bayrakları as. Aynen. Aga yazmış. Vay. Acır. Acır, acı, acı. Hava. Sağ ol canım. Suri bir şey de yazıyor bize de biz anlamıyoruz ki. Kız ne yazıyor? Tamam İkra, görüşürüz canım. Ne kadar yayınımız düştü bizim ya. Niye satışa getirdiler bizi bunlar? Ha? Biz bunu hak edecek ne yaptık? Neden böyle yayınlarımız düştü arkadaşlar bizim? Artık hiçbir şeyin anlamı yok. Eski. Hadi son kez. Son kez yeniliyoruz. Ondan sonra kapatıyoruz, tamam mı? Yarım saat iyi geçerse yarım saat, iyi geçmezse kapatıyoruz.